Şimdi gelelim bitkilerle tedavi kısmına. Tabii biz bunları anlatıyoruz ama kalkıp da bu anlattıklarımıza istinaden ama sakın ha hiç kimse kalp hastaları doktorunun verdiği ilaçları bırakıp kafalarına göre bir şeyler yapmaya kalkışmasınlar. Çünkü kaş yapayım derken göz çıkarabilirler. Ama beslenmeyi düzenlemek hiçbirine zarar vermez. Bunu net kesin olarak söylüyorum. Egzersizini ayarlamak aşırıya kaçmamak şartıyla hiçbirine zarar vermez. Bilakis egzersiz ve özellikle beslenmeyi düzenlemek hepsine kesinlikle fayda verir. Kalp hastalıklarının bitkilerle tedavi edilmesi konusunda eğer bu işi bilen bir doktorla bitkiler konusunda, kalp hastalıkları konusunda bitkili bir doktorla çalışıyorsanız o doktor hangi bitkilerin kullanılmayacağını, hangi bitkiler kullanılırsa hangi testlerde değişiklikler olabileceğini de öngörür ve size bunları anlatır, açıklar. Beraberinde ilaçlarla beraberinde bu bitkileri kullanabilirsiniz. Çok daha güzel neticeler alırsınız.